Merhaba arkadaşlar, ben Boran. Bugünkü videomda sizlere Opel Astra'mı göstereceğim. Arkadaşlar arabamız böyle. Şöyle şu şekilde cam filmi de var. Cam filmli. Şu şekilde direksiyon çok ama çok rahat. Şu şekilde Opel Astra. Yani buraya da sonra biraz cam böyle yapıp şuraya kapı yapacağım. Sonra tavan yapacağım. Devamları da gelecek. Modifiyeleri gelecek. Bütün arabaların modifiyeleri gelecek. Arkadaşlar o yüzden like atıp şu like butonunu patlatın. Arkadaşlar arabamız altı ileri bir geri. Şu şekilde direksiyonu da çıkıyor aslında. Ama şu an çıkartmak istemiyorum. Bugünlük video böyleydi arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp beğenmediyseniz dislike de atabilirsiniz size karşı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.